Evet Bordo Mikrofon izleyicileri, bugün Elazığ'da asgari ücreti konuşacağız. Vatandaşlarımıza soracağız. Bakalım düşünceleri neler. Asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Yok.
Asgari ücret Temmuz ayında zam geleceği düşünülüyor. Ne düşünüyorsunuz? Gelsin mi gelmesin mi?
Ya gelsin tabii ki. Hayat şartları zor.
Peki şu anki asgari ücretle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şu anda az az düşünüyorum. Yani şu anda yetersiz.
Geçinen. Evet.
Yani her gün her şeye zam geliyor. Her şey almış başını gidiyor. Yani 4000 lira asgari ücret nedir ki? Para değil yani bu şartlarda sıkıntı yani.
Yani asgari ücretle çalışanların hali.
Valla perişan. Allah yardım eder.
Teşekkürler, sağ olun.
Yani bayağı bir yükseltmeler lazım yani.
Asgari ücretle mi çalışıyoruz?
Abi şu an çalışmıyorum ben.
Peki
Çalışamıyor ki.
şu an asgari ücreti nasıl buluyorsunuz?
İyi değil abi bence.
İyi, yetmiyor.
Yetmiyor yani.
Temmuz ayında zam gelmesi konuşuluyor.
Hayat pahalı.
Sizce ne kadar olmalı?
Abi bence 10 milyar falan olması lazım.
Evet. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Abi kiramız yetmiyor ki.
Rica ederiz.
Kiramız, bak bizim şu an kiramız 1500 lira olmuş.
Evet.
Biz kirayı ödeyemiyoruz. Doğalgaz geliyor, o geliyor, bu geliyor. Hadi bu yaz geldi, doğalgazı da geç. Her şey pahalandı. Biz abi şu eriği abi helal et dedim, bir tane aldım. Daha yeni aldım vallahi bak.
Abi her şey pahalı.
Ben yani bu pahalılıkta hiçbir şey olmaz. Biz eve meyve dahi alamıyoruz.
Evet.
Ya.
Ekmek bile küçük olmuş ya.
Biz ekmek yemiyoruz şahsen evde. Durumumuz hiç yok. Biz eve perde bile alamadık. Yeni evlendik, perde bile alamadık eve.
O iyidir, iyi gidiyoruz. Çok iyidir.
Temmuz ayında yeni bir zam konuşuluyor.
Hepsi iyidir, çok iyi gidiyor.
Vallahi verse iyi olur.
Ya zamı mamı boş ver. Bu vatanımızı kurtarsak bize yeter.
Bizim için fark etmez ama garibanlar çok.
He.
Ne kadar olmalı sizce asgari ücret?
He?
Asgari ücret normalden bir 500 lira daha 1000 lira daha koysa iyi olur.
Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Ben ne diyorum biliyor musun? Vatanımız elimizden gitmesin. Bu işler geçicidir, boş ver.
Aynen.
Bize lazım, vatanımız bize lazım. Başka bir ülke gibi olmayak.
Teşekkürler.
Bizim istediğimiz Erdoğan göre başta devam eder.
Çünkü bir insan ki eğer 10 sene, 20 sene bir ülkeyi idare ediyorsa biz 5 kişi, yani bir evde 5 kişiye sahip çıkmıyoruz değil mi? Bir ülke bir taraftan kriz var, bir taraftan dünyada ya bir şey var, bir koronavirüs çıktı, ondan sonra bir savaş çıktı.
Kılıçdaroğlu başa gelirse Türkiye Suriye gibi olacak, bunu bilin.
Şimdi bu iyi yine gidiyor. Şimdi bizim ordumuz zengin olduktan sonra o devlet de zengindir. Eskiden biz gidiyorduk, ondan sonra kimse bize şey vermiyordu ya. Şimdi biz kendimiz gidik, havada gezik, her tarafı yerde bulduk, ondan sonra bildiriyoruz. Bundan iyisi var mı?
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsun? Çok güzel bir soru. Asgari ücretli bir şey var mı ya?
Var.
Yani 4250 lirayla geçinebilme şansı var mı? Bir kişinin geçinme şansı var mı? Bir dakika ailede.
Temmuz ayında zam bekleniyor. Sizce ne kadar olmalı?
En az 10 bin lira olması lazım. 10 bin liranın altındaki bir şey açlık sınırının altı.
Açlık sınırı kaç? Açlık sınırı kaç? Kaç? 6200. Yoksulluk 12.000 lira. Demek ki asgari ücret 12.000 lira civarlarında olması lazım.
Simit kaç para? Bir simit 3 lira. Yani günde 3 tane simit yerseniz, asgari bir tane çay içerseniz asgari ücretiniz kalmıyor. Bu bir kişi için. Bir de kirada oturuyorsanız, kira veriyorsanız, bir de 4 kişilik bir ailesiniz. Yani et yememeniz lazım. Yumurta, bunlar da hak geliyor. Bunlar uzak duracaksınız zaten. Yani sebzeyle ve yaman ekmekle işte bir geçinme girişimi. Bunu da yukarıdakilere de sormak lazım. Yani saraydakiler var ya ve saray yanmakları. O yaltakçılık yapanlar, alkışlayanlar. Onlara sormak lazım. Onlar geçinebiliyor mu?
Bir maaştan fazla alanlara, onlara sormak lazım ki.
Az düşünüyorum şu anda.
Temmuz ayında bir zam gelmesi planlanıyor.
Şu anki zamlara göre yani çok makul değil herhalde, öyle gibime geliyor.
Peki sizce ne olması lazım asgari ücretin?
Tabii asgari ücret belki yerinde tamamsa da yani fiyatlar mesela mazot fiyatları olsun, işte gübre fiyatları olsun, işte mesela diyelim gıda fiyatları olsun. Bir torba şeker 1 milyar. Mesela kiraların düşmesi lazım. İşte devlet desteğinin olması lazım bazı konularda. Yoksa asgari ücretin 5, 6, 7 olması bir şeyi değiştirmiyor gibime geliyor.
Ya valla ne diyeyim abi, hükümetimiz inşallah destek çıkar ya.
Temmuz ayında bir zam gelmesi konu.
Temmuz ayında bir zam geliyor. İnşallah da faydalı olur ya.
Asgari ücretle mi peki geçiniyorsunuz yoksa?
Ya ben İl Sağlık Müdürlüğü personeliyim. Orada işçi olarak çalışıyorum. Asgari ücretin biraz üstü çalışıyoruz.
Peki asgari ücret şu an sizce ne olmalı?
Çok şükür. Yani dediğim gibi yani şu anki ekonomiyle asgari ücret tabii ki arasında çok uçurum var. Ama hani dediğim gibi asgari ücret şu an bir 6.000 lira olsa ve şu zamlar da dursa millet rahat geçim yapabilir.
Asgari ücret ilgili.
Hı hı.
Asgari ücret bitmiş yani asgari ücret. İlk etapta iyi bir para sandık ama şu anda sıfıra düştü yani.
Hı hı. Siz asgari ücretle mi çalışıyorsunuz peki?
Yo, ben işletmeciyim.
Hı hı.
Yani asgari ücret de sıfıra düştü yani asgari ücret diye bir şey yok.
Peki Temmuz ayında tekrardan bir zam konuşuluyor.
Zam gelse ki ne olacak? Bir daha alıyorlar. Yani şimdi 5 lira verdiyse 15 lira aldı. 4250. İlk etapta verdiği zaman dedim asgari ücretle çalışayım.
Siz hı hı.
Ama şu anda asgari ücret sıfıra düştü yani.
İşletmeciye peki siz işletmeciyim dediniz. Size olan
Bana zararı var. Bağkur SSK her şey çıktı.
Hep bize zarar var yani. Benden alıyor oraya veriyor.
Asgari ücret az. Yetmiyor, yeterli gelmiyor.
Asgari ücretle çalışıyorsunuz.
Evet.
Temmuz ayında zam gelmesi planlanıyor.
Ne kadar gelecek?
Bununla ilgili
Ne kadar gelecek?
sizce ne kadar olmalı?
5250 lira olmalı.
5250 lira.
Yani devletin bundan cebinden bir şey çıkmıyor ki. Müteahhitler ödüyor yani, devletin ne zararı var? Zararı var mı? Yok. O kadar.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bilmem.
Asgari ücretle mi maaş alıyorsunuz? Yok.
Yok.
Temmuz ayında zam gelmesi planlanıyor. Sizce ne kadar olmalı?
Beni ilgilendirmez ki.
Siz ne iş yapıyorsunuz? Öyle sorayım.
Emekliyim.
Asgari ücretle iyi şeyler düşünmüyoruz.
Temmuz ayında tekrardan bir zam gündemde.
Evet.
Sizce ne kadar olmalı?
Yani sizce ne kadar olur? Yani yine bir 5300 olabilir.
Asgari ücretle mi geçim sağlıyorsunuz?
Evet.